Haber ekrana devam ediyoruz. Sayın seyirciler, tabii şimdi üniversite adayları için çok kritik günler, tercih süresi başladı bir kere. E, adaylar e, bu süreleri, bu günleri çok önemli takip ediyorlar. E, Profesör Doktor Yunus Söylet, İstanbul Üniversitesi Rektörü bugün program konuğumuz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Bu yıl nasıl geçiyor? Böyle başlayalım dilerseniz.
Sıcak geçiyor.
Sıcak geçiyor, gayet sıcak.
<laughs> Her anlamda sıcak geçiyor.
Şimdi üniversiteler anlamında nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, tabii güzel bir sürprizle karşılaştık.
Evet.
Ö S Y M çok hızlı değerlendirdi biliyorsunuz. Ve tercih dönemi çok erkene alınmış oldu.
Erken başlıyor, evet.
Bir kere öğrencilerimiz daha moralli oldular. Çok uzun süre beklemediler. Azıcık onlara yaz tatili yapma fırsatı doğmuş oldu.
Doğru.
Bayramda inşallah rahat edecekler. İşte kayıtları da biraz ötelemeleri falan derken bence öğrenci lehine güzel bir tablo oluştu. Umarım bu onların daha isabetli kararlar alması için de güzel bir fırsat olmuş olur.
Bu kuşağın beklentileri nedir peki? Neler gözlemliyorsunuz son yıllarda?
Valla beklenti şu, acaba beş mesleği birden nasıl öğrenebilirim ve nasıl yapabilirim tarzında yeni bir gençlik var şimdi karşımızda.
Hı hı. Evet.
Ya öyle tek tek meslek kesmiyor onları.
Tek bir meslekle yetinecek gibi değiller. Evet.
Ee, çok dinamikler, çok becerikliler. Ee, bizlerden elbette ki çok farklılar, öyle de olması lazım. Ee, işte çok daha esnek bir eğitim modeli istiyorlar.
Hı hı.
Eğitim teknolojileri çok üst düzeyde olsun istiyorlar. Yüz bini birden telefonu kaldırsın ve yüz binin hepsine birden en doğru cevapları anında verelim istiyorlar. Bazen kapasitemizi aşan beklentileri de var tabii.
Beklentileri çok büyük. Evet.
Ama sonuçta onlar beklemek ve istemek durumundalar.
Evet.
Bizler de bunu karşılamakla ilgili yapabileceğimiz her şeyi yapmak durumundayız. Böyle bir hal.
Geleceğin meslekleri neler olacak peki? Şimdi beş meslek istiyorlar <laughs> dediniz, bir anda tek kişi beş meslek. Böyle bir e, gelecek mi var önümüzde?
Yani şöyle söyleyeyim, bu malum kuşakların harflerle adlandırılması da son zamanlarda çok sık konuşulur oldu.
Hı hı. Evet.
X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı vesaire gibi. Hakikaten e, daha yeni kuşaklarda ve şu an özellikle yüksek öğretimin kapısına gelen, üniversiteye girecek olan yaş grubunda ortalama e, hayatlarında ona yakın e, meslek, yani iş demiyorum bakın.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere çok sık iş, çok sayıda iş değiştirme, aynı anda birkaç işi birden yapma arzusu, sürekli eğitilme arzusu, yani kendini geliştirme arzusu, yani işin pozitif tarafları da çok ağır basıyor.
Hı hı.
Ama bir taraftan da bir meslekte çok fazla uzun süre sebat etmeden bir başkasına, daha heyecanlı bir şeye, daha sofistike, daha güncel, daha teknolojik olana doğru da bir kayış söz konusu.
Hı hı. Bir kayış söz konusu, evet.
Dolayısıyla yani bana geleceğin meslekleri derseniz çok fazla, çok uzun uzadıya düşünmeye gerek yok.
Hı hı hı.
Değişime en açık olan, güncel olan ve çevreci olan, çevreyi koruyan, kollayan bütün meslekler bence geleceğin mesleği.
İstanbul Üniversitesi'nin tabii bu e, yeni kuşağa ilişkin beklentileri karşılayabilecek çok programı var. Bize bu programlardan da biraz bahsederseniz.
Hay hay. Şöyle, İstanbul Üniversitesi'nin tabii en büyük avantajı çok köklü, işte Türkiye'nin en eski üniversitesi olması ve İstanbul'da bulunması ve bu kadar da geleneği olan bir üniversite olması dolayısıyla insan kaynağının, yani hocalarının hem sayı olarak hem kalite olarak çok üst düzeyde olması. Bu bize çok farklı programları açma imkanı da sağlıyor. Şu an yedi yüz elli beşin üzerinde yedi yüz elli beş yedi yüz elli altı gibi diploma programımız var. Yani yedi yüz elli beş farklı seçenek sunuyoruz. Diploma imkanı sunuyoruz. Bunun dışında biliyorsunuz işte son dört yıldır kurduğumuz, geliştirdiğimiz açık öğretim var. Uzaktan eğitim merkezimiz var. İkinci öğretimlerimiz, yani özel durumları nedeniyle tercih sebebi olabilecek ikinci öğretimlerimiz var. Tabii ki e, ön lisans programlarımız var. Çok sayıda lisans programımız var. üç yüzün üzerinde. E, ve tabii ki lisansüstü programlarımız var. Dolayısıyla sınırsız denebilecek kadar çok seçenek sunabiliyoruz.
Seçenek var. Evet. Kontenjanların durumu nedir peki?
Evet. Kontenjanlarımız tabii hep arttı. Türkiye'de son beş yıldır özellikle yüksek öğretimde elit eğitimden kitle eğitimine dönülüyor. Taleplerin karşılanması için çok büyük bir gayret var. Bu da bir taraftan yoğun olarak yeni üniversitelerin açılması demek. Bu da yapıldı ve yapılmaya devam ediliyor. Ama esas tabii e, görev bizim gibi, görev ve yük bizim gibi eski ve işte insan kaynağı yeterli olan, hoca sayısı yeterli olan e, ama fiziksel ortamları çok hesaba katılmadan bizlere yükleniyor. Biz de elimizden geldiği kadar bu artan kontenjanlara cevap vermeye çalışıyoruz.
Şimdi bu fiziksel özellikler meselesi aslında hep konuşulan, tartışılan e, konu oluyor.
Evet. Doğru.
İşte İstanbul Üniversitesi gibi çok köklü, e, çok iyi eğitim veren üniversiteler ama fiziksel koşullar hep yetersiz eleştirileri de geliyor bir taraftan.
Evet. Doğru.
E, nedir buna ilişkin neler planlanıyor önümüzdeki süreç için?
Doğru.
Bu eleştiriler gelmeye devam edecek mi önümüzdeki yıllarda da?
Şimdi bakın, önce önce kantite, sonra kalite, sonra çeşitlilik gelir.
Hı hı.
Böyle kalite durduk yerde birdenbire gelmez. Şimdi kantite ile ilgili, sayı ile ilgili e, ciddi bir artış söz konusu.
Bu tabii merkezi yolla yapıldığı için ve bizlere sorulmadığı için falanca amfimizin kaç kişilik olduğunu çok hesaba katmıyorlar YÖK'te. Ha ben YÖK üyeliği de yaptım. Orada söyleyince de çok hesaba katamadılar. Katamadık. Nedeni de işte ciddi bir talep var ve bu talebi de eritmek gerekiyor. Bir taraftan da onlara karşı da sorumluluk duymak gerekiyor. Fiziksel olarak sıkıntılarımız şu: giderek artan kontenjanlara uygun hakikaten amfi ve sosyal imkan, spor imkanı, kültür imkanı, bunu sunmada sıkıntımız var.
Çok önemli tabii.
Sadece binaların büyüklük yetersizliğinden bahsetmiyoruz. Ama bizim İstanbul Üniversitesi olarak şöyle bir avantajımız var. Bizim tabii en büyük bölümümüz Beyazıt ve civarında.
Evet.
Yani biz bir köklü, tarihi bir şehir üniversitesiyiz. Ve İstanbul'un en atraktif, en hareketli, en tarihi, kültürü, sanatı, her şeyi barındıran en eski bölgesindeyiz. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz kapıdan çıktıkları anda sadece bizim kampüsümüzün olanaklarıyla sınırlı değiller. Yani üç sokak, iki cadde, ne bileyim ben bir beş dakika yürüyüşle onları her bakımdan, e, insani açıdan özellikle geliştirecek bir sürü yeni imkana ulaşma şansına sahipler. Bu bizi güçlü kılan özelliklerimizden bir tanesi. Fiziksel açıdan İstanbul Üniversitesi'ne özgü bir sorun var. Bizim yönetim olarak e, tarihe sahip çıkan ve geleceği planlayan üniversite logosuyla üzerinde durduğumuz, biz şimdi bütün tarihi mekanlarımızı restore ediyoruz. Tabii bu bir süreç. Epeyce restore ettik. Epeycesi de yolda. E bu sırada biraz zahmet çekiyoruz. Şimdi benim öğrenciler bir yerden bir yere taşınıyorlar falan.
Biraz değiştiriyorlar, evet.
Yani bunları bizim için mesela bunlar birer sorun oluyor ama bunlar güzel sorunlar. Birlikte bir şey başarıyoruz.
Sonuçta tarihe sahip çıkılıyor.
Evet.
Bundan öte bir şey de yok belki.
Evet, evet. Yani o Süleymaniye sokaklarına bir vaktiniz olursa bir gelin, oraların çok değiştiğini ve üniversiteye ait birçok yeni konak, güzel yeni binalar, tarihi binaların restore edildiğini göreceksiniz.
Evet. Evet. Şimdi yurt dışı değişim programları var.
Evet.
Ee, bu programların da aslında hem üniversitelere hem ülkemize çok büyük katkıları oluyor. Ee, sizin de üniversitenizin bu yönde e, çalışmaları da bir taraftan var. İstanbul Üniversitesi'nin uluslar, uluslararası e, arenaya açılma e, noktasındaki gelişmeleri nedir? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neredeyiz?
Çok güzel bir yere temas ettiniz. Şimdi bakın, <clears throat> öyle insanlar yetiştirmemiz gerekiyor ki hem Yerel özelliklerini asla terk etmeyecekler. Yani bizi biz yapan değerleri bir kere içselleştirecekler. Ama bir taraftan da dünyaya açılacaklar ve dünya insanı olacaklar. Bu sentezi kurabilmenin e, tek çaresi onun, onları yurt dışına yollamak ve yurt dışından da yine hem hoca ve öğrenci getirmek.
Buraya öğrenci.
İşte Erasmus biliyorsunuz Avrupa Birliği çerçevesinde bu işi çok sistematik olarak yapan bir yöntem. Ee, bizim yüzlerce üniversiteyle ve bütün Avrupa e, üniversiteleriyle ve kent, şey, kentleriyle anlaşmalarımız var. Şunun için de biz şanslıyız. Yurt dışı içinde İstanbul çok cazip. E, İstanbul Üniversitesi herkesin bildiği, uluslararası platformda da çok bilinen ve marka değeri çok yüksek bir kurum.
Evet.
Biz de bunu arttırmaya çalışıyoruz bütün uluslararası temaslarımızla. Tabii yaklaşık yüzde kırk elli oranında son dört yılda hem giden öğrenci sayısını arttırdık, hem gelen öğrenci sayısını arttırdık. Gelenlerin ve gidenlerin bir başka şeyi de şu, farklı kültürler bir arada farklı zenginlikler oluşturuyorlar. Hem zihinsel zenginlikler hem de güncel zenginlikler. Ortak akıl, farklılıkların bir arada bir iş yapması, takım oyunu, takım oyununda farklı renklerin bulunması, bütün bunları geliştirmek.
Hepsi gelişiyor, evet.
Zaten üniversite eğitimi bu değil mi?
Aynen.
Üniversite sadece meslek ya da bir diploma vermek değildir. Bunun çok ötesidir üniversite eğitimi. Yoksa bizim adımız da lise olurdu, yüksek lise olurdu.
Aynen öyle. O bakış açısını da siz donatarak bir şekilde kazandırmaya çalışıyorsunuz öğrencilerinize.
Evet. Evet. Uluslararasılaşma buna çok büyük imkan sağlayan bir şey, e, iş.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Daha çok duyacağız İstanbul Üniversitesi'nin adını. Sağ olun.
İnşallah.
Profesör Doktor Yunus Söylet, İstanbul Üniversitesi Rektörü bugün haber ekranının konuğu oldu sevgili seyirciler. Ee, Kısa bir ara vereceğiz şimdi. Aranın ardında gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz.